Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün yine iftara hazırlık yapıyoruz. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Bugün ne yapacağız? Bugün canımız ne istedi? Patatesli köfte. Biz Ramazan'da kısır ve patatesli köfte canımız çok istiyor gerçekten. Hani yemek yapsak da yanında mutlaka kısır bir porsiyonda olsa isteniyor. Ama bugün ne yapacağız? Bugün patatesli köfte ve Arap kebabı. Şimdi ben burada 1 kilo patates, 1 kiloya yakın bak. 3, 6, 9, 11 tane orta boy patates tencereme koydum. Güzelce yıkadım. Tencereme koydum. Üstüne suyunu koydum. Altını açıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Şimdi kapağını kapatıyorum. Tam kapatmıyorum taşmasın diye. Böyle. Şimdi sayın takipçilerim, tenceremizi ocağa koyduk. İçerisine 600 gram koyun kıyması orta yağlı. Ben bugün Arap kebabı yapacağım köftenin yanında. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Şimdi etimizin yağı çıkmaya başladı. 4 tane orta boy soğan, bir tane yeşil biber ilave ettim. Bu şekilde. Ve üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Kapağını kapatıyorum ve orta ateşe alıyorum. Şimdi leğenimize köftemiz için 4 su bardağı ince köftelik sarı bulgur. Şimdi bulgurumun içerisine bir yemek kaşığı reyhan, bir tane orta boy soğan, 1, 2, 3 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kimyon, şöyle, bir tatlı kaşığı dolusu tuz, böyle tatlı kaşığı.
Şimdi soğanımız da pişti. Şimdi ne yapıyoruz? Domatesimizi ilave ediyoruz. 5 tane domates. Yani ben daha önce ayarlamışım. 4 domates. Şimdi üzerini kapatıyorum. Ve pişmeye bırakıyorum.
Niye makineden değil de böyle yapıyoruz anne?
Bu daha iyi özlü oluyor. Şimdi havanımızda patateslerimizi dövüyoruz. Sarı patatesimiz. Siz de mutlaka yaparsanız mutlaka sarı patates alın. Yoksa köfteniz lezzetli olmaz. Yani istersen makinede çekerim, rondoda çekebilirim ama havanda daha lezzetli oluyor, daha özlü oluyor. O yüzden havanda patatesimizi dövüyoruz. Biz de yoğurmaya başladık. Şöyle göster.
Sarı patates olduğunu nasıl anlayacaklar anne? Takipçilerimiz.
Gözüküyor, dıştan gözüküyor sarı patates olduğunu.
Hmm.
Tuz koymuyor musun?
Tuz koyacağım. Bak. Evet. Maşallah, subhanallah. Böyle bak. Kopmuyor şey. Şimdi Arap kebabımız pişti. Altını kapatıyorum. Bu arada yarım çay kaşığı karabiber de koydum. 5 dakika dinlendireceğim.
Şimdi
Takipçilerim, patatesini koymaya başladık. Köftemizin. Ne kadar su koydun oraya?
2 bardak.
2 su bardağı. Evet. İnanılmaz bir köfte olacak gerçekten. Çünkü nereden belli? Patatesinden belli. Köftemiz oldu. Şöyle topluyoruz ve servis yapacağız. Şimdi köftemizi Acı sevenler için acı sürüyoruz. Zehir gibi acı.
Bu kuyruk yağı ne oluyormuş hani onu biraz söylesene.
Hı?
Kuyruk yağı.
Kuyruk yağı atalarımızdan duyduğumuza göre bu kırmızı etin içindeki mikrobu öldürüyormuş bu kuyruk yağı. Şimdi Arap kebabımızı sunum yapıyoruz. Şimdi Arap kebabımızın üzerine maydanozla süslüyoruz böyle. Kebabına çok güzel yakışıyor. Köfteye koyalım yersin değil mi? Köftemizin üzerine de böyle. Bu şekilde. Buraya koyalım. Patatesli köftemiz acısız. Bu da kuyruk yağından sürdük. Bu da acı zehir gibi. Burada da Arap kebabımız. Nar ekşisi ve zeytinyağımız burada. Burada da yeşilliklerimiz. Bahçeden topladığımız nanemiz. Böyle. Şimdi köftemizi nasıl yiyoruz? Bu şekilde. İsterseniz Bu şekilde yiyebilirsiniz. İnanılmaz bir lezzet. Şimdi diyeceksiniz ki Lamia Hanım geçen yaptın, bu şimdi yine. Evet, biz Ramazan'da gerçekten köfteyi ve kısırı çok seviyoruz. Arada bir mutlaka yapıyoruz bu şekilde. Ama isterseniz Arap kebabıyla böyle şuradan alıyorum ve Arap kebabına batırıyoruz böyle. Bu şekilde ağız tadıyla yiyor, tüketiyorsunuz. İsterseniz bu şekilde alıp şöyle ne yapıyoruz? Köftemizden alıyoruz. Bu şekilde böyle batırıyoruz ve yeşilliğimizle beraber bu şekilde nane de tabii ki olmazsa olmazı ve bu şekilde tüketiyorsunuz. Bu sizlere gitsin. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.